Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Değerli gezginler, bizler sizler için ülkemizin emsalsiz beldelerini gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Antalya sınırları içerisinde yer alan DEMRE ilçesi. Biz gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Antalya Körfezi'nin batısında kalan DEMRE, doğusunda Finike ilçesi, batısında Kaş ilçesi, güneyinde ise Akdeniz ile sınır komşusudur gezginler. Üç tarafı dağlarla çevrili bulunan ilçenin kurulduğu arazi, DEMRE çayının getirmiş olduğu verimli alüvyonlu topraklardan meydana gelmiştir. DEMRE ilçesi, Antalya il merkezine yüz elli kilometre, Finike'ye yirmi beş kilometre, Kaş'a ise kırk sekiz kilometre uzaklıktadır. Eski çağlarda Myra olarak adlandırılan ve milattan önce beşinci yüzyılda kurulduğu düşünülen kent, Likya Birliği'nin en önemli şehirlerinden birisidir gezginler. Milattan sonra ikinci yüzyılda metropolis niteliği kazanan Myra, Bizans döneminde dini ve siyasi başkent olmuş ve Aziz Nikolaos'un piskoposluk yaptığı yer olması sebebiyle de tüm Orta Çağ boyunca ününü korumuştur. on ikinci yüzyılda Selçukluların hakimiyeti altına giren kent, bin üç yüz doksan yılında Osmanlıların egemenliğine geçmiştir. bin dokuz yüz dört senesinde Eynihal ismiyle köy olan yerleşim belgesi, bin dokuz yüz dört senesinde Eynihal ismiyle köy olan yerleşim bölgesi, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Kale adıyla ilçe olmuş, iki bin beş yılından itibaren DEMRE olarak adlandırılmış, günümüze kadar gelmiştir gezginler. dört yüz yetmiş iki kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip olan, üç tarafı dağlarla çevrelenen ilçenin kurulu olduğu alüvyonlarla kaplı DEMRE Ovası, bereketli topraklardan meydana gelmiştir. Ekonomisi tarıma dayalı olan ilçede seracılık faaliyetleri yoğun olarak yapılırken, turfanda sebze ve narenciye de önemli bir gelir kaynağıdır gezginler. Ayrıca ilçe, DEMRE sivrisi olarak bilinen biberiyle de çok ünlüdür.
Gezginler, coğrafi konumu, tarihi ve doğal güzellikleriyle Antalya'nın önemli turizm merkezlerinden birisi olan DEMRE, dini konumu itibariyle de Hristiyan dünyasının ilgisini fazlasıyla çekmektedir. Hristiyanların haç yolu üzerinde yer alan DEMRE ilçesinde her yıl altı Aralık'ta Noel Baba etkinlikleri yapılmaktadır. Berrak Denizi, çoğuna sadece tekne ile ulaşım sağlanan ve özelliğini kaybetmeyen koyları, tarih öncesi çağların izlerini sürebileceğiniz antik kentleriyle son derece popüler olan ilçe, yerli ve yabancı turistler için günümüzde de bir cazibe merkezi olmayı sürdürmeye devam etmektedir gezginler. DEMRE küçük bir yer gibi gözükse de aslında gezilecek ve görülecek yerleriyle iki üç gününüzü rahatlıkla geçirebileceğiniz bir yerdir gezginler. Unutmadan şunu da hatırlatmamızda yarar var. Antalya ve civarları antik kent cenneti olduğu için bu bölgeye gelirken mutlaka müze kart çıkartmanızı tavsiye ediyoruz sizlere. Aksi halde her girişte ücret ödemek zorunda kalırsınız. Evet değerli gezginler, DEMRE bölgesine geldiğinizde Likya, Roma ve Bizans dönemine ait kalıntılar barındıran, hem su altındaki hem su üstündeki olağanüstü güzellikleriyle ünlü Kekova bölgesinde mavi tura çıkmadan, milattan önce beşinci yüzyıla dayanan tarihsel geçmişi ile Likya medeniyetine başkentlik yapmış Myra Antik Kenti'nin eşsiz kaya mezarlarını ve görkemli kalıntılarını görmeden, mucizelerin azizi olarak bilinen, yoksullara yardım etmesi ve çocuklara hediyeler dağıtması nedeniyle çok sevilen Aziz Nikolaos adına Myralılar tarafından yaptırılan Sen Nikolaos Kilisesi'ni ziyaret etmeden, Myra Antik Kenti'nin liman şehri Andriake ören yerinde kurulu olan Likya Birliği'nin önemli antik kentlerinin kazılarında keşfedilmiş sayısız eserin sergilendiği Likya Medeniyetleri Müzesi'ni ziyaret etmeden, Likya Medeniyetleri Müzesi ile Çayağzı liman yolu arasında yer alan ve yüzlerce kuş türüne ev sahipliği yapan Andriake yani DEMRE Kuş Cenneti'nde doğayla baş başa kalacağınız saatler geçirmeden sakın Demre'den ayrılmayın. Yoksa çok üzülürsünüz. Bizden hatırlatması. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Bugün Antalya ilinin turistik beldesi DEMRE ilçesinin paylaşımını yaptık sizlere.
Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.